Stash, zula. Transmit, iletmek. Drive, araba kullanmak. Dope, uyuşturucu. Pedestrian, yaya. İletmek. Transmit. Uyuşturucu. Dope. Zula. Stash. Araba kullanmak. Drive. Yaya. Pedestrian. Transmit. İletmek. Pedestrian. Yaya. Dope. Uyuşturucu. Drive. Araba kullanmak. Stash. Zula. Çocuk genç yaşta dop bağımlısı olmuş ve bu illetten kurtulmak istiyordu. Çocuk genç yaşta uyuşturucu bağımlısı olmuş ve bu illetten kurtulmak istiyordu. Bir araç kaldırımda yürüyen pedestrian'e çarptı. Bir araç kaldırımda yürüyen yayaya çarptı. Mesajımı Kübra'ya transmit yaptın mı? Mesajımı Kübra'ya ilettin mi? Bizden habersiz paraları stash yapmış. Bizden habersiz paraları zulalamış. Babam bu hafta sonu drive öğretecek. Babam bu hafta sonu araba kullanmayı öğretecek. Hangisi saklamak anlamındadır? Hangisi aktarmak, götürmek, ulaştırmak anlamındadır? Hangisi araç sürmek anlamındadır? Hangisi bağımlılık yapan maddeler için kullanılır?
Hangisi yürüyerek giden kimseler için kullanılır?